Değerli meslektaşlarım, EİDS meselesi sadece esnaf mağduriyeti olarak görenler büyük resmi kaçırıyor. Bu uygulama bu haliyle yalnızca esnafa değil, kurumsallara ve piyasanın tamamına ciddi zarar verir. Bakın nedenini açık açık anlatıyorum. Birincisi, komisyonlar düşer. Sistem kilitlendikçe, ilanlar daraldıkça, yetki almak zorlaştıkça piyasa sağlıklı rekabetten çıkar. Kim daha ucuza yapar yarışına döner. Bu süreçte ne esnaf korunur ne de kurumsal. Herkes komisyon kırmaya zorlanır. Mesleğin itibarı aşınır. İkincisi, gelişigüzel fiyatlandırma başlar. Denetim var gibi görünüp sahada boşluk oluştuğunda piyasa disiplinle değil, kafasına göre fiyat biçenlerle şekillenir. Bugün bir ev 5 milyon, yarın aynı sokakta 6,5, öbür gün 4,5. Bu tablo ne güven üretir ne de kurumsal markalara değer katar. Aksine tüketicinin piyasaya olan inancını zedeler. Üçüncüsü ve en tehlikelisi, bölgelerde yetki alacağım yarışı başlar. Ve bu yarış fiyatlar üzerinden yürütülür. Mal sahibine yetkiyi bana ver, fiyatı biraz yükseltelim denir. Piyasa yapay şekilde yukarıya doğru çekilir. Satış zorlaşır, portföy elde kalır. Sonuç ne olur? Satılamayan portföyler, güven kaybeden müşteriler, itibarı zedelenen kurumsal yapılar. Yetki karmaşası derinleştikçe mal sahibi kime güveneceğini bilemez. Esnaf emeğinin karşılığını alamaz. Kurumsal markalar bölge dengesini koruyamaz. Bu karmaşa piyasası büyütemez. Piyasayı kilitler. Satışlar yavaşlar, stoklar artar. Nakit akışı bozulur ve sektör nefessiz kalır. Burada altını çiziyorum özellikle. Sorun denetim değil, sorun yanlış ve zamansız uygulamalardır. Bu nedenle EİDS sisteminin bir an evvel süresinin uzatılması şarttır. Geçiş süreci olmadan, sahaya hazırlık yapılmadan ne esnaf uyum sağlayabilir ne de piyasa sağlıklı işler. Aynı zamanda halkın bilinçlendirilmesi zorunludur. Mal sahipleri neye imza attığını bilmeli. Yetkinin ne anlama geldiğini anlatılmalı. Sistemin tüm yükü yalnızca emlakçının omzuna bırakılmamalıdır. Bir diğer